Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi sıfat tamlamasıdır? A. Evimiz sessiz bir sokaktaydı. Bakın arkadaşlar, sessiz bir sokaktaydı yüklem. Ne sessiz bir sokaktaydı? Evimiz, burası da özne arkadaşlar. Şimdi bakalım. Biliyorsunuz sıfatlar isimlerin önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten kelimelerdir arkadaşlar. Hemen bakalım nasıl bir sokak? Sessiz bir sokak. Bakın burada bir niteleme sıfatı var ve bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Dolayısıyla A seçeneğinde yüklem bir sıfat tamlamasından oluşuyor. B'ye bakalım. Yan adam mahallenin muhtarıymış. Bakın mahallenin muhtarı. Burası da bir isim tamlaması arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla e, doğru cevabımız A seçeneği olacak. Hemen diğer C seçeneğine bakalım. Fotokopi makinesi çok seri çalışıyordu. Bakın burada çalışıyordu yüklem bir çekimli fiil, bir kelime grubu yok burada. D. Köyün delisi meydanda bağırarak dolaşıyor. Dolaşıyordu yüklem. Yine burada bir çekimli fiil yüklem olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğinde yüklem bir sıfat tamlamasıdır. Doğru cevabımız A seçeneği.